Meydan Kültür T V'ye Hasan Cücük'le Ters Köşe'ye hoş geldiniz. Hasan abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Yavuz.
Bugün Manchester United konuşacağız. Bir kulübün zirveden dibe doğru yol alışını aslında konuşacağız. Tabii dip demek ne kadar doğru bilmiyorum ama Manchester United beklenenleri vermeyen, veremeyen bir kulüp şu anda. Ve çok ciddi sıkıntıları var. En son e, geçenlerde Liverpool'a dört sıfır yenildiler. İlk maçta beş sıfır mağlup olmuşlardı ve hani aradaki kalite farkı o kadar bariz ki Manchester United'ın şu anki teknik direktörü dahi itiraf etmek zorunda kaldı ve dedi ki Liverpool bizden beş yıl önde. Çünkü beş yıldır Klopp yönetiminde yapılanıyorlar. Peki ne oldu yani? Manchester United önceden işte Alex Ferguson döneminde yani İngiltere'nin zirvesindeydi. Şampiyonluğun bir numaralı adayıydı. Pek çok rakibiyle arasında ciddi farklar vardı. Peki Ferguson gider gitmez bu düşüşü nasıl yorumlamamız lazım?
Manchester United bin dokuz yüz ikide kurulmuş bir takım ve Ferguson'a gelene kadar yedi şampiyonluğu bulunuyor. İlk şampiyonluğunu kuruluşundan beş yıl sonra alıyor. ellili yıllarda şampiyonluğu var, yirmili yıllarda ve en son altmışlı yılların ortasında şampiyon olmuş. bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi sezonunda şampiyon olduktan sonra ve o dönemde o yılda da aynı zamanda Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nı, şimdinin Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış bir ekip. Sonrasından da derin bir sessizliğe bürünüyor. Kasım bin dokuz yüz seksen altıda takım başına İskoç Alex Ferguson getirildi. Ferguson getirildiğinde de tarihi bir başarıya yürüneceğinin pek kimse ihtimal vermiyordu açıkçası. Ancak İskoç Hoca tabiri caizse Manchester United'ı yeniden sıfırdan inşa etti ve ilk başarıyı bin dokuz yüz doksan doksan bir sezonunda Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nı kazanarak elde etti. Bugün artık olmayan bir kupa ve doksan iki doksan üç yılından itibaren de Premier Lig şampiyonluğu serisi başladı. İlk şampiyonluktan yirmi yıl sonra giderken geride on üç şampiyonluğu vardı ve Premier Lig'in artık zirvesi Manchester United'dan soruluyordu. doksanlı yılların başında Liverpool hegemonyası bitmiş, yerine United hegemonyası başlamıştı. Bir anlamda rakipsizdi. Arsene Wenger'in Arsenal'i rakip oluyordu. Daha sonra iki bin dört yılından itibaren Chelsea rakip olmaya başladı. Ama her şeye rağmen Manchester United Alex Ferguson yönetiminde tartışmasız Premier Lig'in bir numarasıydı. iki bin on üçte emekliye ayrılıp giderken herkes bir düşüş bekliyordu. Yani çünkü Ferguson sıra dışı bir teknik adamdı. Şöyle diyelim, Ferguson'dan öncesine baktığımız zaman United'ın toplam yedi şampiyonluğu var. Ferguson döneminde yirmi yedi yılda gelen şampiyonluk sayısı on üç. Daha önce bir kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış diyelim, Şampiyon Kulüpler Kupası'nı. Ferguson'la iki kez kazandı. Kupa Galipleri Kupası'nı kazandı.
F A Cup'ı kazandı, Lig Kupası'nı kazandı, FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nı kazandı. Yani kazanmadığı kupa bırakmadı. Bir anlamda Ferguson kulüp tarihini baştan yazdı, yeniden inşa etti ve mükemmel bir başarı grafiği yakaladı. iki bin on üçte emekliye ayrılmadan önce aslında Ferguson iki binli yılların başlarında emekliye ayrılacağını sinyal vermişti ve yavaş yavaş Ferguson için veliaht aranmaya başlamıştı. Uygun isim bulunamayınca Ferguson görevde kalmaya devam etti. Artık yaş itibariyle de yetmiş iki yaşına geldiğinde iki bin on üçte gitti. iki bin on üçte giderken yerine bırakacağı isim yoktu. Everton'ı çalıştıran, on bir yıl Everton'ı çalıştıran, kendisi gibi bir İskoç olan David Moyes'u bıraktı. Biraz da David Moyes'in göreve gelmesinin en önemli nedenlerden bir tanesi istikrardı. Çünkü on bir yıl boyunca Everton'ı çalıştırmıştı ve Manchester United için de istikrar çok önemliydi. Ancak biraz belki ilerleyen dakikalarda konuşacağız. O kadar büyük bir boşluk oluştu ki Ferguson sonrasında yerine gelen kim olursa olsun maalesef yerini doldurması mümkün olmadığı gibi anlı şanlı isimler Ferguson kalitesinin çok gerisinde kaldı ve Manchester United iki bin on üçten sonra çok hızlı bir şekilde zirveden düşüş yaşadı. Son Liverpool maçı deplasmanda dört sıfır yenildi. Kendi sahasında da beş sıfır yenilmişti. Yani dokuz sıfırlık iki maçta acayip bir skor var diyelim buna, yani çok sıra dışı bir skor var. Nitekim Gary Neville kırk iki yıllık Manchester United taraftarıyım diyor. Hiç hayatımda bu kadar kötü bir United görmemiştim diyor. Geriye dönüp baktığımız zaman bu sözler bir gerçeğe yansıtıyor. Manchester United artık İngiltere'nin sıradan bir takımı olma yolunda hızla ilerliyor. Eğer buna bir çözüm bulunabilirse, ki zor gözüküyor çünkü karşıda iki tane çok güçlü takım var. Liverpool ve Manchester City var. Yine Chelsea var. Kendini yavaş yavaş ortaya koyan Mikel Arteta ile ortaya koyan bir Arsenal var. United için zor günler önümüzdeki dönemde de devam edecek gözüküyor.
Ferguson döneminde bir ek yapayım. Tarihte ülke yöneten liderlerden şunu biliyoruz biraz. Böyle çok güçlü, istikrarlı bir liderden sonra genelde ülkeler bir türbülansa girerler. Çünkü o her şeyi o kadar kanıksatmıştır ki insanlara, yani işler hep yolunda gidiyor falan şeklinde. Ve herkes bütün her şeyi onda görmeye başlar. Yani o, onun sayesinde ayaktayız, onun sayesinde yolumuzda gidiyoruz dediği için kimse sorumluluk almak istemez, kimse onun gibi davranmak istemez. Bana biraz Ferguson öyle geliyor çünkü Ferguson gerçekten de Manchester United'ı hatta bir diktatör gibi yönettiğine dair şeyler de var böyle işte belgesellerde şurada burada. Her şeyini belirleyen takımın, yani çalışanından tutun işte bütün oyuncuların neler yapacağına, nasıl yaşayacağına kadar karar veren birisi.
Bir ilave de bulunmak istiyorum. Aslında çok doğru. Yani Ferguson çok güçlü bir kişilikti. O kadar güçlü bir kişilik ki mesela David Beckham'la bir problem yaşıyor ve David Beckham'ın üzerine çiziyor. Ki David Beckham Ferguson'un yedi numarayı teslim ettiği bir isimdi. Eric Cantona'dan sonra yedi numara, çünkü ikonik bir numaradır Manchester United için ve bir anda silip atıyor ve transferine izin veriyor. Roy Keane bin dokuz yüz doksan üç iki bin beş arasında sahadaki eli kolu diyelim kaptanı Alex Ferguson'un bir problem yaşıyor ve Roy Keane de şöyle bir isim, yani sıradan bir isim olmadığını şu şekilde izah edelim. Alex Ferguson sonrası Manchester United'ın başına geçmesi düşünülen ve kendi yerine hazırladığı bir isim. Ancak bir problem yaşıyor, hemen üzerini çiziyor. iki bin beş yılında Roy Keane'i kulüpten ayırıyor ve Manchester United'la adı şu anda hiç anılmıyor neredeyse. Jaap Stam, Hollandalı defans oyuncusu, çok beğendiği bir isim. Hakikaten bugünkü işte vatandaşı Virgil van Dijk gibi çok önemli bir defans oyuncusu. Ancak bir kitap yazıyor. Kitabındaki ifadelerden dolayı Ferguson bir kalemde üzerini çiziyor. Bunlar doğru muydu? Belki de doğruydu. Çünkü yirmi yedi yıl bir kulübü yönetecekseniz kendinize has kurallarınız olması gerekecektir. Ve Ferguson'u bence de en farklı kılan özelliklerinden bir tanesi de takımı beş yıl içerisinde bir değiştirmesiydi. Elbette değiştirmediği ana isimler vardı. İşte Peter Schmeichel, Danimarka'nın kaleci, uzun yıllar kaleyi korudu. Paul Scholes, Gary Neville, Phil Neville, Ryan Giggs gibi isimler uzun yıllar takımın içerisinde kalıp oynadılar. Ama sürekli dört beş yılda bir de takımda bir rotasyona gidip oyuncular arasında bir değişiklik yaparak zirvede kalmayı başaran bir teknik adamdı.
Evet, özellikle son şampiyonluğuna baktığımız zaman yani elindeki takım çok da aslında iyi bir takım değil, yani ligin belki orta sıralarında kaliteye sahip bir takım ama Ferguson'un etkisini orada ciddi manada görmek mümkün. Sonrasındaki teknik adamlar olmadı, işte yani Mourinho'dan tut da Louis Van Gaal gibi isimler geldi ama Manchester United'la bir türlü dokuları uyuşmadı. Bu arada tabii kadro derinliğine baktığımızda aslında çok çok da iyi transferler de yaptı takım. Buna rağmen niye başarılı olamadı? Yani burada belki de şunu mu söylemek lazım? Diğer takımlar çok ileri gittiği için Manchester geride mi kaldı acaba?
Yani her iki sebep de doğru. iki bin dört yılına kadar Chelsea diye bir takım yoktu. Yani vardı, bin dokuz yüz elli beş yılında, e, şampiyon olmuş. Sonrasında, e, İngiltere'nin orta halli takımlarından biriydi. Ta ki iki bin üç yılında Roman Abramovich Chelsea'yi satın almasıyla Chelsea artık paranın gücüyle şampiyonluğa oynayan bir takım oluyor. iki bin sekiz yılında benzer durum Manchester City için geçerli oluyor. Arap sermayesini satın aldığı City artık şampiyonluğa oynayan bir takım oluyor. iki bin on beşe geldiğimiz zaman Liverpool aslında çok geçmiş olan İngiltere'nin en başarılı takımı United öncesine kadar. iki bin on beşte takımın başına Jürgen Klopp'un gelmesiyle Liverpool çok başka bir evreye geçiyor. Artık şampiyonluğa oynayan bir takım haline geliyor tekrar yıllar sonra. Şimdi benzer durum United için de geçerli. Yani United Ferguson sonrasında evet çok kaliteli isimler geldi. Bu isimlerin başında işte biraz önce sen de saydın David Moyes belki istikrardı. Çok başarılı bir teknik adam değildi ama Everton'da on bir yıl şampiyonluğu vardı. Louis Van Gaal Hollanda futbolunun yetiştirdiği efsane teknik adamların başında geliyor.
Jose Mourinho hakeza Porto'da varlığını ispat etmiş, Chelsea'de, Inter'de, Real Madrid'de başarıya koşmuş bir teknik adam. Bu isimler de başarılı olmuyor ve daha da önemlisi bu dönemde çok e, hatırı sayılır rakamlara oyuncular alınıyor. Mesela Ferguson dönemine baktığımız zaman sadece iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda yüz milyon eurodan fazla bir transfer yapmış. Yani o dönemde işte Anderson'u almış, Nani'yi almış, Fenerbahçelilerin tanıdığı Nani'yi almış. Harcama rakam yüz altı milyon euro olmuş. Ferguson sonrasına baktığımız zaman iki bin on altıda sadece Paul Pogba için yüz beş milyon euro ödenmiş. İşte bu sene Jadon Sancho için seksen beş milyon euro ödenmiş. Rafael Varane için kırk milyon euro ödenmiş. Romelu Lukaku için seksen beş milyon euro ödenmiş. Yine Harry Maguire için seksen yedi milyon euro ödenmiş. Bir taraftan da yıldız oyuncular kadroya katılmış. Ancak en büyük sorun aşçının olmaması, mutfakta çok iyi bir aşçının olmaması, ürün ne kadar kaliteli olursa olsun sahaya yansıtılmıyor. Şimdi bugün teknik adam sorununu eğer Manchester United çözerse ve Ralf Rangnick'in açıklaması var, en az on yeni oyuncu almamız lazım diyor kadroya. Ve yeni kaliteli oyuncularla kadroyu güçlendirirse mücadelede şampiyonluğu oynayabilir Premier Lig'de. Ancak şu gerçeği de göz ardı edemeyiz. Yani bugün bir Manchester City gerçeği var. Bugün bir Liverpool gerçeği var. Bunun da en büyük gerekçesi iki takımın da başında olan teknik adamlar. Eğer United biraz sonra yine tekrar konuşacağız, İmza attırdığı Erik Ten Hag'le bu iki isme karşı bir mücadele edebilirse yeniden Manchester United'ı zirvede görmek mümkün olur.
Bugünün önemli haberiydi. Ona istersen geçelim. Yani Manchester United şu an Ajax'ı yöneten Erik Ten Hag'ı renklerine bağladı teknik direktör olarak. Zaten Ralf Rangnick geçiciydi ve sportif direktör olarak sonrasında devam edecekti takımda. Nasıl yorumluyorsun bu gelişmeyi? Ajax'tan tanıdığımız bir isim, Şampiyonlar Ligi'nde sürpriz bir yarı final oynamışlığı var. Oradan tanıyoruz. Genç oyuncularla ve o takımı da komple Avrupa'ya sattılar. Erik Ten Hag nasıl bir isim? Manchester United'da neler yapabilir?
Bir kere Manchester United'ın şu sarmaldan kurtulması gerekiyor. Ferguson dönemi bitti. Yani bunu kesinlikle artık kabul etmesi gerekiyor ve içindeki mevcut şartları değerlendirerek, yani Erik Ten Hag'le geldiği zaman üç artı bir yıllık bir anlaşma imzalandı. Birden şampiyonluk beklememesi gerek. Yani çünkü dediğim gibi rakipler hakikaten çok güçlü. Ancak Erik Ten Hag son dört yıldır Ajax'ta görev yapıyor ve üçüncü şampiyonluğuna doğru hızla ilerliyor. Özelliği nedir? Klasik Ajax sistemini oynatıyor. Artık genç oyunculara yer veriyor ve on sekiz on dokuz yaşında işte Matthijs de Ligt Juventus'ta oynuyor. on dokuz yaşında takım kaptanlığına getirdi. Frenkie de Jong yine çok genç oyuncuydu. Şimdi Barcelona'da oynuyor. Çok sayıda genç oyuncularla çok başarılı bir takım oluşturdu. O iki bin on dokuzdaki Şampiyonlar Ligi yarı finali hakikaten Ajax için muazzam bir başarıydı. Yıllar sonra yarı finali gördü Ajax. Eğer aynı ortamı Erik Ten Hag United'da bulursa ve biraz da uzun vadeli bir plan yaparsa hem City ile hem de Liverpool'la, aynı zamanda da Chelsea'yle mücadele edecek bir kadro kurabilir. Şu anki mevcut yapıya baktığımız zaman aslında Manchester'da ayrılmayı bekleyen çok sayıda oyuncu var. İşte Paul Pogba'nın sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Büyük bir ihtimalle takımdan ayrılacak. Manchester United'ın takımında da yeni bir kan değişikliğine ihtiyaç var. Yani yeni bir kadroya ihtiyaç var. Çünkü şu andaki mevcut oyuncular iki bin on üçten sonra gelen başarısız yıllardan sonra artık bir nevi başarısızlığı kanıksamış oyunculardan oluşuyor. Rekabet gücü yüksek, mücadele gücü yüksek yeni oyunculara ihtiyaç var. Erik Ten Hag eğer Ajax'tan da gelirken muhtemelen bazı oyuncuları transfer etmesi de mümkün gözüküyor. Yeni ve genç bir kadroyla uzun vadeli bir plan yaparsa Jürgen Klopp'un iki bin on beşte geldiğinde Liverpool'da yaptığının benzerinde yapabilir. Çünkü iki bin on beşte Jürgen Klopp geldiği zaman şu cümleyi kullanıyordu. Bugün olmasa da dört yıl sonra bu takım bir kupa kaldıracak demişti. dört yılda sonrası da tam iki bin on dokuzda Şampiyonlar Ligi kupası oldu ve bir sene sonra da Premier Lig şampiyonluğuna ulaştı. Erik Ten Hag da benzer bir stratejiyle gelirse United başarılı olur diye düşünüyorum.
Evet, ağzına sağlık, teşekkür ederiz. Bugün Manchester United nasıl çöktü onu konuştuk. Fenerbahçeliler hep der ya, ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali, Manchester United'ın hali ne olacak, onun derdine düştük bugün. Onu konuştuk. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek. Te- tekrar çok teşekkürler. İzleyicilerimize de bizi izledikleri için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.